Bir dil kullanmaya başlamışlardı. Sonunda meclisteki kilitlenmeyi Adalet Partisi lideri Süleyman Demirel çözdü. Onun tabiriyle demokrasilerde çare tükenmezdi. Yeni koalisyonda merkez sağın geleneksel temsilcisi Adalet Partisi, İslam'ın bayraktarı Milli Selametçiler, sokağı kontrol eden Milliyetçi Hareket ve sağda statükonun bekçisi olan Güven Partisi vardı. Bu koalisyona kendilerinin verdikleri isim de çok tehlikeli bir dönüm noktasının adıydı. Milliyetçi Cephe.
Mart'a kadar geldik, Eylül'den hükümet yok. Parlamento hükümet çıkaramıyor, düşünün. Ve o zaman biz bir hükümet çıkarma için elimizi kolumuzu sıvadık. Başka türlü hükümet kurulamazdı Türkiye'de. Ve çok önemli bir olaydır o. Yani 45 sene sonra o hükümeti kurduk biz. 4 senede gitti o hükümet.
O yıllarda Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Karar Yönetim Kurulu'nun en etkili isimlerinden Taha Akyol ise MC'nin kuruluş mantığındaki hatayı anlatıyor.
Muhalifi veya öbür partiyi düşman gibi. MC kurulurken bütün Türkiye'nin partisi olmak, tansiyonu düşürmek gibi bir rasyonellikle değil, Ecevit'le birlikte yükselen solu durdurmak, solun karşısında bir baraj oluşturmak gibi negatif bir duyguyla kurulmuştu. Dolayısıyla yükselen solun peşindeki milyonlar bu hükümeti kendisine karşı düşman olarak gördüler. MC'nin temel hatası cephe olmasıydı. Cephe mantığıyla hareket etmesiydi.
Milliyetçi cephenin varoluş nedeni sola karşı duyulan tepkiydi. Sol güçlerin ülkeyi adım adım komünizme sürükleyeceğine inanıyorlardı. Bu gidişe dur diyeceklerdi. Ecevit'in şahlandırdığı solu dizginleyeceklerdi.
Milliyetçi cephe diye adlandırılan o tarihteki dört tane sağdaki partinin bir araya gelerek oluşturdukları iki tane hükümet var biliyorsunuz, kısa süreli olmak kaydıyla. Her iki şeyde de birinci derecede tabii amaç CHP'nin dışında ülke idaresinin sağ partiler tarafından yönetilmesiydi.
Solun sadece mecliste dizginlenmesi yetmezdi. Asıl sokaklarda dur denmeli ve gelişmesi engellenmeliydi. Bunun için biçilmiş kaftan da ülkücülerdi. Zaten hem eğitimli hem de deneyimliydiler. Yaklaşık 10 yıldır özel kamplarda eğitilmişlerdi. Adları komandoya çıkmıştı.
Ülkücüler Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin ilk kuruluş döneminde bazı şehirlerde Türk milliyetçiliği düşüncesine sempati duyan gençler kamplar yaptı. Tıpkı bu izci kampları gibi. Müsait yerlerde toplandılar. Orada spor yaptılar. Orada tüfekle, tabancayla varsa eğer atış talimleri yaptılar. Birbirlerini tanıdılar.
Ülkücüler Milliyetçi Cephenin kanatları altında sola karşı başlattıkları cihatta yalnız kalmadılar. Devlet güçlerinin sempatisine sahiptiler.
Biz polis ise askere ve devletin güvenlik güçlerine hiçbir zaman karşı gelmediğimiz gibi hep yardımcı olduk. Hatta sloganlarımız var. Ordu millet el ele, işte ülkücüler el ele, güvenlik güçleriyle omuz omuza.
Onlar devleti koruduklarını, devlete sahip çıktıklarını düşünüyor, devletin güçleri de onlara kol kanat geriyordu.
O tarihte gelen bir takım adam öldürme olaylarında özellikle sağcı kesimin sanık olduğu, kesimden kişilerin sanık olduğu olaylarda sanıklar hep sağlıkla ilgili raporlar dosyaya ibraz ediyorlardı. Yani o tarihte örneğin şu devlet hastanesinde şu ameliyatı olmuştum, şu kan merkezinde kan veriyordum, işte bunun raporu gibi. Bunlar değişik mahkemelerde de dağılmış durumdaydı bu gibi davalar. Bu raporların gerçek olup olmadığını, yani evet raporlar o hastanelere verilmişti ama gerçekten ameliyat olup olmadığını, gerçekten kan verip vermediğini, örneğin kan grubunun tespitiyle aramak istediğimizde bunu kesinlikle beceremedik. Bütün yollar tıkandı.
İşte tam bu sıralarda devletin içinde bir başka gizli örgütün adı duyuldu. Uzun yıllardır varlığı bilinen ancak herkesin elle tutamadığı, gözle göremediği bir örgüt. Onun da hedefi ülkücülerde aynıydı. Solu ne pahasına olursa olsun durdurmak. Bu örgütün adı da Kontrgerillaydı. Kontrgerillayı kamuoyunun gündemine ilk defa Ecevit soktu. Örgüt maddi sıkıntıdaydı. Dönemin Genelkurmay Başkanı Sancar para bulabileceği tek adresin Başbakan Ecevit'in kapısını çaldı.
Niçin istiyorsunuz bu parayı dedim. Özel Harp Dairesi için dendi. Ben öyle bir kuruluş duymadım dedim ve duymamıştım. Şimdiye kadar Amerikalılar bunun masrafını karşılıyorlardı. Bu yıl kestiler dediler. Peki bu kuruluş nerede oturur dedim. Amerikan Askeri Yardım Binası'nın bir kanadında dediler.
Peki ne yapar bu kuruluş dedim. Efendim dediler, bu kuruluş Türkiye'nin bazı bölgelerinin işgale uğraması durumunda bir yeraltı faaliyeti başlatabilmek için bazı vatanseverleri ömür boyu görevlendirir dediler. Ve bir takım gizli silah depoları bulunur bu örgütün dediler.
İşte Kontgerilla'nın varlığı hükümetin en tepesindekiler tarafından bile ancak böyle bir kaza eseri öğrenilebilmişti. Kontgerilla o tarihten itibaren yıllar boyunca günlük yaşamımızdan çıkmadı. Aslında bu örgüt NATO tarafından olası bir Sovyet işgaline karşı kurulmuştu. İşgal durumunda örgüt gizlendiği yerden çıkacak, toprağa gömdüğü silahlarını alacak ve direnecekti. Örgütün her ülkedeki adı da farklıydı. Fransa'da Rüzgar Gülü, İtalya'da Gladio, Yunanistan'da Kuzu Postu. Aslında Kontgerilla adlı bir örgüt yoktu. Bu kullanılan yöntemin adıydı. Söylentilere göre yönetenler de Genelkurmay'a bağlı olan özel harp dairesinin sivil uzantılarıydı. Amaçları halkı direnişe çekmek, gerekirse örgütlemekti. Yasal statüleri yoktu. İsimleri bilinmiyor, yakalanamıyor, yargılanamıyorlardı. Sivil uzantılar denince akla hemen ülkü ocakları geliyordu. Kimileri bunu açıkça söylüyor, kimi ima ediyordu.
Erzurum'da değil, Sarıkamış'ta bize oradaki komutan yemek veriyordu. Tabii yan yana oturuyorduk. Sohbet sırasında onun da bir ara bu özel harp dairesinde çalıştığını anladım. Ben de o sırada nereden imkan bulursam bilgi toplayayım gayreti içindeydim. O generalin, sayın generalin bir süre o örgütte, o özel harp dairesinde çalıştığını öğrenince bu konuyu açtım. O kaygınıza hiç yer yok, bunlar çok dürüst insanlardır, böyle karanlık işlere bulaşmazlar dedi. Peki ama sayın general dedim, şu sırada Sarıkamış'taki MHP ilçe başkanı da o ömür boyu görevlilerden biri olamaz mı dedim. Evet öyledir ama çok iyi bir kimsedir <laughs> dedi. Bu da tabii benim kaygılarımı büsbütün arttırmış oldu.
Bir takım kişilerle kuvvetlerine irtibat konusuna gelince,
Ülkücülerin uzun yıllar avukatlığını yapmış olan Can Özbay da teklif alanların arasındaydı.
hukuk fakültesinde Ülkü Ocağı Başkanı olduğum dönemde karşı kahvede ön köşedeki masada tek başına oturan, yüzünü gazeteden kapatmış şahsın beni beklediğini, görüşmek istediğini söyledi. Gittim. O şahıs gazeteyi indirmeden, Can hoş geldin. Sen şöyle cesursun, böyle akıllısın, şu kadar beceriklisin. Seni daha iyi bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Yeteri kadar maddi imkan temin edilecek. Sana kimlik verilecek. Mahkemelerde şurada burada ceza almaman sağlanacak. Buna karşılık da vatan haini komünistlere karşı çalışacaksın, bize bilgi vereceksin, verilen görevleri yapacaksın şeklinde Çeşitli zamanlarda, çeşitli mekanlarda birbirinden ayrı kişiler tarafından teklifler geldi. Tabii bu teklif sadece bana değil, benim gibi sağda ve solda temayüz eden birçok kişiye yapıldı. Pek çok öğrencinin itiraz edemeyeceği gerekçelerle ve avantajlarla teklifler yapıldı. Onlar da kabul ettiler.
Hem devlet güçlerinin hem de sokaklardaki komandoların amaçları ve hedefleri aynıydı. Sol tehlikeyi durdurmak. Manzara işte böylesine kapkaraydı. Ecevit döneminde bayrak açan sol şimdi gerilemiş savunmaya geçmişti. Milliyetçi cephe solu durdurmak için hükümete yerleşmiş, sokaklarda ülkücülere emanet edilmişti. 1974-75'in Türkiye'sinde hızla sağ ve sol kamplaşma gerçekleşti.